Arkadaşlar ben Hakan Mustafa Parkur Haritalarının üçüncü bölümüyle karşınızdayız. Yine yanımda Eren var. Eren gel, içeride sandık var. Açalım sandığı. Çekil oradan da.
Hop, ben bir tane turuncu aldım.
Başka kılıç var mı?
Eh.
Tamam abim. Şurada kask var.
Ben de alıyorum. Sen yapıyor musun palatayı?
Ay ben iyi gidiyorum, bir de sandık var. Abi. Of, o sandığı açmak için ne yap- nelere düştüm. On sandığı aç Eren. Bakalım neler var o sandıkta.
Ben hemen palatayı yapıyorum. Ve yaptım. Bir yemek aldım. Vallahi ben yaptım bile palatasını.
O sandıkta ne vardı Eren?
Pasta. Bir tane bir alayım.
Okullu ya. Çocuk geçti benim.
Ben şimdi içeceğim. Bir tane tren de buldum.
Oha lan, bekle beni.
Gidiyorum ben.
Oğlum beklesene beni.
Oha!
He, orada öleceksin sen. Bekle orada beni, ben geliyorum.
Hey, hop ben.
Abi bu nedir ya? Ben videoyu durdurup geçmeye çalışacağım arkadaşlar. Bu çok uzun olacak.
Yani.
Arkadaşlar buradayız. Bir sorun olursa tekrar buradayız.
Ben de değil.
Sorun düzeldi arkadaşlar. Ben buraya kadar geldim. Pasta varmış. Arkadaşlar yanlışlıkla videoyu durdurdum. Onun için sizden özür dilerim. Eren mal gibi düştün mü lan?
Hı hı.
<gasps> Hayır. Bari pasta yiyeyim abi.
Bay basayım oğlum. Ben şimdi düşüreceğim oğlum. Düşüreceğim seni. Hop.
Abi aa kafam gitti.
<laughs> Oo, ben ağzımı tırmıştım.
Aa. <laughs> Aa kafam gitti.
Ben tırm...
Ranzanın şeyini demirine çarptım abim. Bak öğrendim ama dengeyi düz tutman lazım. Eren bak vurma.
<laughs>
Ağzımı da açtırma. Amına kodumun çocuğu.
Hop ben zıplayabiliyorum.
Çocuk öne geçti diye artık taslıyor.
Ben vallahi gidiyorum partiye.
Arkadaşlar çocuğa vurdum, hıncımı aldım.
Yo, ben bir şey yapmadım ki.
O lavlı parkuru sakın yapma.
Neden?
Eren lavlı parkura girdi arkadaşlar. Orayı sakın yapmasın dedim ona.
Ben de dedim neden?
Geldim cici.
Yardım et.
Pastamı da alam. Zıplayam. Yemek alam. Lava mı düştün yoksa?
Yo, ben ya da düştüm.
Sandıkta bir şey yok. Ve en sevdiğim.
Ben bir de diamond'ı tamı buldum. Ben diamond'ı tamı buldum ha.
Abim.
Ben diamond'ı tamı buldum.
<laughs> Abim o kadar gitmesene ya.
Abim ben diamond'ı tamı buldum.
Sen bana abim diyemezsin.
Hakan abi diamond diamond'ı şey buldum ha.
Abicim.
Dedim.
Sakın gitme oraya. Hediyelerin hepsini alacak. Bak bir git isterim. Atarım seni oyundan.
Almıyorum işte. Sen de diyorsun. Bak ben neredeyim, oradayım ben.
O lavlı bölümü nasıl yaptın?
Yapayım.
Nasıl yaptın oğlum? Ben de hileli geleceğim bana ne?
O diamond buldum. O altın.
Anne alıyor hepsini.
Al, alayım. Gidimiz alacağız.
Bir saniye yeter mi lan?
Alayım mı Hakan?
Kendini aşağı at.
Yok. Yardım.
At kendini aşağı at. At. Sıkıntını alırsın. Attım al. <laughs>
Yayıma.
Abi, abi ben ne yapıyorum ya?
Hepsi bak. Ben şimdi biraz.
Yeah. Ha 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 ha.
Hepsini alma Hakan.
<laughs> Hileli gençlik sıfır yedi.
Ya.
Hileli gençlik sıfır yedi.
Ben de deliyorum bir şey.
Hileli gençlik sıfır yedi.
Hı, düşeceğim.
Hadi gel gel.
Hı, ben sana alayım ki.
Hadi gel dostum. Hadi gel. Hadi gel dostum. Hadi gel. Le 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 le. Aa hile yapıyorum piç. Çıkamam merdivenden. Çık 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 çık. Çık merdivenden çık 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 merdiven.
Hepsini alacağım.
Merdivenden. Allah düşüyorum lan.
<laughs>
Ağzına sıçtım.
Hepsini alacağım. <laughs>
Hayır hayır. Bunu yapamazsın. Bunu yapamazsın.
Yapacağım.
Bunu yapamazsın. Arkadaşlar bu arada şey neydi lan ismi? Facecam'i kapattım. Açın birazdan hediye ben almam lazım. D J D J D
Hadi hepsini alma ya.
Emal hava düşmüş. Hayır lan parkur var burada da.
Hmm.
Eğer parkurda düşersem bağırırım. İşte arkadaşlar. Bu parkurda kazanan Eren oldu. Ne yapalım işte. Yenilik çocuğa. Bu video bu kadar.
Hepsini alacağım.
Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederim. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın. Takipte kalın. Bye bye. Like atın. Atmazsanız atmayın. Bağırın oğlum. Bird. Bird.